Merhaba değerli takipçilerim. Satranç videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şahmat nasıl yapılır? Güzel bir hamleyi size göstermek üzere karşınızdayım. Bizi dikkatle izledikten sonra siz de satrançta ustalaşmaya devam edeceksiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk öncelikle karşı rakibimiz bir taş oynuyor. Bu taş oynuyor. Biz kralımızın karşısındaki vezirin olmayan yerdeki piyonu oynamak üzere tam karşısına atıyoruz sevgili arkadaşlar. Biz de aynısı hamleyi yaptıktan sonra ikinci hamle olarak arkadaşımız ne yaptı diyelim. Bir hamle yaptı bu şekilde. Biz hemen buraya filimizi bırakıyoruz sevgili arkadaşlar. Filimiz burada. Gördüğünüz gibi. İkinci hamle olarak arkadaşımız ne yaptı diyelim. Şuradan bir hamle daha burayı açtı. Üçüncü hamle olarak vezirimizi devreye sokuyoruz. Vezirimiz tam burada. Gördüğünüz gibi vezirimiz kralın önündeki piyona göz koymuş durumda. Filimiz de aynı şekil. Şahmat yaptıktan sonra bizi kesinlikle yiyemeyecek. Filimiz destek verecek ona. Şimdi buradan arkadaşımız bir taş daha oynadı diyelim. Bu taştan sonra vezirimizi tam padişahın, kralın karşısına dikiyoruz. Şah ve mat. Nedir durum? Vezirimizi koruyan fil burada. Burada at bunu yiyemez. Fil bunu yiyemez. Piyon bunu yiyemez. Kale bunu yiyemez arkadaşlar. Vezir de bunu yiyemedikten sonra siz kesinlikle şah mat olayını burada yapmış bulunuyorsunuz. Evet, kral bunu yese bile biz bunu kralı filine yiyoruz. Ve buna adına şah ve mat diyorlar. Bu videomuzda bu kadar da sevgili arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yeni ve güncel videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Derslerimizde videolarımız sondaki resimlerde var sevgili arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz.